Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümünü dört gözle bekliyor ve bugün yeni bölümümüz var. Tüm fanlar çok sevinçli. Oyuncularımızın da gün içerisinde yepyeni paylaşımlarını görmek istiyoruz. Eğer sizler de bu akşamki bölümü merak ediyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni fotoğraf ve paylaşımları sizlere iletmeye devam edeceğim. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.